Türkiye'de bombalı bir saldırı veya suikast benzeri bazı saldırıların iç kaosu tetikleme yönünde yapılacağı söylentileri ayyuka çıktı. Emniyet sürekli teyakkuzda. Tüm güvenlik birimleri alarma geçirmiş durumda. Özellikle ekonomik bunalıma olan, şu an ekonomiden inanılmaz derecede bunalıma girmiş bu halkı bir şekilde kaosa sürüklemek istiyorlar, sokağa çekmek istiyorlar. Gladyo bu şekilde çalışır. Önce psikolojik savaş yapar, sonra eyleme geçer. Bunu ilk defa buradan söylüyorum. Resmi yazılar gönderiyorlar. Emniyet birimlerine vesaire resmi yazılar gidiyor. Devlete hakim olmanın bir yolu da sokaktan geçer. Sokaklara hakim olmamız lazım. Sevgili dostlar, merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili dostlar, bugün özellikle size Türkiye'de şu anda düğmeye basılan bir iç kaos oluşturma ve iç savaş çıkarma planından bahsedeceğim. Özellikle bununla alakalı inanılmaz derecede bilgiler var. Türkiye'nin son dönemde yapmış olduğu bu Pençe Kilit operasyonu dahil olmak üzere bunun gibi pek çok olaydan sonra Türkiye'ye karşı tehdit boyutu arttı. Zaten uzun zamandır devam eden bir tehdit boyutu vardı sevgili dostlar ve bu tehdit boyutu iyice artmaya başladı. Hangi manada? Mesela benim hep söylediğim, daha önceki videolarda da bahsettiğimiz, özellikle bu Afgan göçleri konusuna ayrı bir parantez açmıştık bir videoda. O videomuzu mutlaka sevgili dostlar izlemenizi tavsiye ederim. O videomuzda bahsettiğimiz bu Afganistan'daki olaylardan sonra özellikle yoğun bir göç yaşanması Türkiye'ye doğru ve bu göçün sıradan mülteci konumundaki kişilerden, işte ailesiyle beraber vesaire gelen o çaresiz kişilerden olmadığını, bu göçün tamamen 18-35 yaş aralığında bir nevi paramiliter grupların, yani paralı asker görevi yapan Afganistan'da ABD'nin eğittiği, NATO'nun, Gladyo'nun eğittiği kişilerin buraya geldiğini söylemiştik. Ve bunlar Türkiye'ye boşuna gelmedi. Mülteci dediğiniz en yakın ülkeye sığınır. Pakistan'a sığınır, İran'a sığınır, Özbekistan'a sığınır. Ama bu mülteciler inanılmaz derecede o kadar kilometreye kat edip Türkiye'ye kadar neden geliyor? Bunun ardında bir proje olduğunu söylemiştik. Maalesef ilk zamanlarda Türkiye tam manasıyla buna karşı bir reaksiyon gösteremedi. Daha sonraları işte sınırdaki güvenlik önlemlerinden tutun da pek çok husus arttırıldı ama bu o ilk göç dalgasına girenler şu anda bir hücre yapılanması içinde burada kaldı. Hatta bakın çok önemli iddia ediyorum, birçoğu sınırdan giren o paramiliter grupların yakalananlar da var. Bunların birçoğu belgeli. Yani bize sınırda görev yapan komutanlarımızdan, bazı sınırda görevli polislerimizden, özel harekat polislerimizden çok mesaj da geliyor. Ve bununla alakalı hücum yeleğinden tutun da askeri bot, kamuflaj vesaire ele geçirilen çok sayıda o paramiliter grubun içinde de olan kişilerin varlığından bahsedildi. Bununla alakalı emareler de bizde paylaşıldı.
O videomuzda tek tek o emareleri de gelen mesajları da yayınlamıştık. Bununla alakalı ilginç bir gelişme var. Şimdi bu hücre yapılanması için de özellikle Türkiye'deki bazı, bakın altını çiziyorum, Türkiye'deki bazı NATO kamplarında eğitilen, tekrardan eğitime tabi tutulan ve Türkiye'nin CIA'nin raporlarında geçen karanlık savaşın Türkiye üzerinde uygulanmaya başlanacağına dair çok önemli işaretler var. Biliyorsunuz son dönemde mülteci konusu çok gündeme geldi. Bu düzensiz mülteci konusu. Evet, bu konuda çok büyük hatalar var ve uyardık. Yıllardır söyledik. Hatta bu ilk Afgan göçlerinde o dönemde gazetede kendi köşemizde de yazmıştık. Takip edenler bilir. Gerçek bir beka sorunu Afgan göçleri diye. O zaman dediler ki ya efendim sen işte Afganlar göç ediyor, bunlara düşman mısın falan. Hayır kardeşim, ben özellikle bu Peştunlar, Afganistan'ın, Amerika'nın eğittiği bu gelen kişilerin, bu paramiliter grupların tehlikesinden bahsettim. Şimdi bununla alakalı da o CIA'nin raporlarında geçen karanlık savaşla alakalı düğmeye basıldı. Ve bununla beraber bakın paralel işleyen bir durum daha var. Özellikle terörist başlarından olan Duran Kalkan'ın Pençe Kilit operasyonundan dolayı yaptığı açıklamalar neticesinde görüyoruz ki Türkiye'ye karşı savaşı Duran Kalkan'ın deyimiyle, o terörist hainin deyimiyle Pençe Kilit operasyonu devam eder veya artarsa bu savaşı Türkiye'ye taşıyacağını söyledi. Özellikle büyük şehirlerde PKK'nın şehir yapılanmasına yönelik operasyonlar artmalı diye de uyarmıştık, söylemiştik. Şimdi bununla alakalı bir nevi kulağımıza yeni bilgiler geldi. Türkiye'de bombalı bir saldırı veya suikast benzeri bazı saldırıların iç kaosu tetikleme yönünde yapılacağı söylentileri ayyuka çıktı. Bununla alakalı da resmi yazılar da geliyor. Emniyet sürekli teyakkuzda. Özellikle PKK'nın büyük şehirlerde İstanbul, İzmir, Ankara, Adana vesaire bu taraflarda, yani etki oluşturabilecek önemli şehirlerde bazı iç kaosa yönelik hareketlerde bulunacağı bilgileri paylaşılıyor. Devlet bu konuda hassas davranıyor şu an. Tüm güvenlik birimleri alarma geçirmiş durumda. Hatta geçen, bakın daha geçen gün bir işte TÜGVA binasına önüne bomba bırakıldı. İşte ele geçirildi o teröristler, o bombayı bırakan teröristler vesaire. Bununla alakalı soruşturma devam ediyor. Mutlaka ve mutlaka bir yerden vurmaya çalışacaklar ve halkı özellikle ekonomik bunalıma olan, şu an ekonomiden inanılmaz derecede bunalıma girmiş bu halkı bir şekilde kaosa sürüklemek istiyorlar, sokağa çekmek istiyorlar. Öncelikle bu sokağa çekme oyununa karşı çok dikkatli olalım. Şimdi bununla alakalı Türkiye'de iç savaş, kaos oluşturma gayretlerine karşı küreselcilerin, global monarşinin, Gladio'nun dikkatli olalım, dikkat edelim. Gladio bakın öyle bir şey yapmaya çalışacak ki bazen bir kurşun bir bombadan daha etkilidir. Nasıldır? Tamamen savaş senaryosu gereği söylüyorum. Özellikle psikolojik altyapısını bunu oluşturmaya çalışıyorlar. Mültecilerle alakalı konularla alakalı şu an bakıyoruz, görüyoruz. Bunun altyapısını da oluşturmaya çalışıyorlar. Çünkü Gladio bu şekilde çalışır. Önce psikolojik savaş yapar, sonra eyleme geçer. Şimdi bakıyoruz, Psikolojik savaşı yapıyorlar. Şu mültecilerle ilgili her yerde insanlar burnundan soluyor. Ve şimdi o psikolojik savaş safhasının eylem safhasına geçecekler. Nasıl mı? Şimdi mesela ki düşünün, bir Suriyeli mülteci veya bir Afgan mülteci, özellikle yetiştirilmiş, Suriye'nin El Muhaberat kısmından yetiştirilmiş olabilir. Afganistan'ın dediğim gibi o paramiliter NATO'nun eğittiği grup olabilir. Bir kısım hücredeki kişiler, 2 kişi, 3 kişi neyse, bu hücrenin bir tanesi aktive edilip, Gladio tarafından aktive edilip Türkiye'de bir siyasiye, bakın altını çiziyorum, çok önemli bir kanaat önderine, bir vakıf başkanına, bir dernek başkanına, Türkiye'de sevilen bir isme, efendim Türkiye'de karşılığı olan önemli bir eşrafa, bir kişiye suikast olduğu takdirde bu gruptan ve bu grubun suikast yaptığı ortaya çıktığında, işte atıyorum filanca kişiyi öldüren grubun efendim Afgan olduğu ortaya çıktı veya Suriyeli el muhaberat ajanlarıyla bağlantılı olduğu ortaya çıktı. Buradaki halkı göçmenlere karşı olan ışından kim kurtaracak? Yani buradaki o halkı kim dizginleyecek? Yani o kişinin sevenleri duracak mı? Yani bunun bir Afgan olduğu veya bir Suriyeli olduğu ortaya çıkınca ne olacak? İşte Gladio'nun istediği ortam bir iç savaş, özellikle iç kaos. Türkiye'de böyle mültecilere karşı vesaire bir silahlı eylem girişimi dahi Türklerden karşı olabilir. Aman bu konuda dikkatli olalım, uyanık olalım. Mültecilere karşı silahlı eyleme vesaire veya şiddete yönelik sokaklara çekmek isteyenler var. Bu Gladio'nun planı. Ve Gladio'nun bu planı şu anda düğmeye basılmış durumda. Bunu suikastle yapamazlarsa bombalı bir eylemle yapacaklar ve bombayı koyanın da daha sonra tabii bunu Gladio servis edecek basın aracılığıyla. Bombayı koyanın, işte yakalanan kişi artık o dönemde kimse, Afgan veya yine Suriyeli olduğu söylenirse yine bu millet sokağa çıktığında önüne gelen mülteciye saldıracaktır. Bu da çok büyük tahribatlara, çok büyük sıkıntılara neden olur iki taraf arasında da. Bu anlamda çok dikkatli olmalıyız. Elbette ki ben inanıyorum bu mülteci sorununu bir şekilde çözmemiz gerekiyor. Bunu uhuletle ve suhuletle çözeceğiz. Yani onları efendim ülkelerine gönderilme planı da var. Bununla alakalı devletin yaptığı çalışma da var. Ama yine söylüyorum, hem bu şekilde hem de PKK'nın şehir yapılanması konusunda Duran Kalkan'ın ve diğerlerinin talimatıyla Türkiye'de iç savaş çıkarma, PKK özellikle şehir yapılanmasındaki kişilerin o iç savaşta öncü rolü oynaması, kitleleri bu şekilde manipüle ederek sokaklara dökmesi de çok tehlikeli bazı projelerden en önemlilerinden biri. Dolayısıyla bu konuda çok dikkatli olmalıyız. Türkiye'ye karşı yapılmaya çalışılan bu iç kaos planına karşı biz ve devletimiz çok dikkatli olmalı. Özellikle devlet kendi içinde şu an, bakın bunu ilk defa buradan söylüyorum. Resmi yazılar gönderiyorlar. Emniyet birimlerine vesaire resmi yazılar gidiyor. Dikkatli olunması gerektiğini. Özellikle terörle mücadele anlamında bu konuda operasyonlar başladı. Operasyonlar yapılıyor. Bunların bir kısmı basına çıktı. Basına sızmayanlar da var. Normaldir, doğaldır. Bununla alakalı sürekli emniyet güçlerimiz, güvenlik kuvvetlerimiz teyakkuz halinde. Çok dikkatli olmamız gereken bir süreçten geçiyoruz. Çünkü zaten Pençe Kilit operasyonu büyüyecek ve büyüdükten sonra Suriye'deki koluna doğru Sincar'dan efendim aşağıya doğru özellikle PYD ve YPG'ye de bu operasyonlar devam edince, bakın bunu ısrarla söylüyorum. Özellikle o terörist başlarından Duran Kalkan gibi isimlerin, önemli isimlerin burada talimatla Türkiye'yi de bir kaosa sürükleme gayreti olacak. Hani diyorlar ya savaşı Türkiye'ye taşırız. Yani bu tehdit çok önemli. Tabii bunu eminim ki güvenlik kuvvetleri, istihbaratımız, Milli İstihbarat Teşkilatımız teyakkuz halinde. Ama çok dikkatli olmamız gereken bir süreçten geçiyoruz. İki tane önemli planları var Gladio'nun. Biri mülteciler üzerinden az önce anlattım. Biri de sınır ötesi operasyonlardan sonra PKK'nın buradaki şehir yapılanmasının aktive edilmesi. Yani iki taraftan da Türkiye'yi bir kaosa sürükleme gayreti var, çabası var. Bununla alakalı çok dikkatli olmalıyız. Yakın zamanda bakın bu anlamda bazı sokak hareketleri başlayacak. Maalesef irili ufaklı olsa başlayacak. Daha böyle azken hemen bitirirsek bu sokak olayları daha böyle başlarken bunun önüne geçilebilirse bu anlamda çok önemli bir iş yapılmış olur. Önüne geçilemezse çok sıkıntılı günler, kaos dolu günler bizi bekleyebilir. Zaten ekonomiyle bunalmış halkın sokağa yansıması, bunu bilerek manipüle edenler, bunun üzerine gidenler çok olacaktır. Aman dikkatli olalım. Bu konuda uyarmak istedim. Gladio'nun bu sokak planlarına karşı çok dikkatli olmalıyız. Bakın sokağa hakim olan çok önemli. Yani devlete hakim olmanın bir yolu da sokaktan geçer. Sokaklara hakim olmamız lazım. Sokaklar bu anlamda önemli sevgili dostlar. Yıllardır uyardığımız konular. O yüzden çok dikkatli olacağız. Zaten bunun parasal anlamda bir takım finans anlamında Alman vakıfları başta olmak üzere. Çünkü o bazı Alman vakıfları var Türkiye'de. <laughs> Özellikle PKK'ya ve YPG'ye fon sağlayan. Şimdi onlar da bu tarz eylemlerde parasal anlamda, finans anlamında destek olmaya hazırlar. Çünkü zaten onların istemediği şeyler olmaya başladı iç politikada. Yani Osman Kavala olayları falan tesadüf olaylar değil. Çok dikkatli olmalıyız. Ben özellikle bu konuda video çekip uyarmak istedim önceden. Bakın olaylar başlayınca bu videom lütfen aklınıza gelsin ve çok dikkatli olalım. Provokasyona gelmeyelim. Bizi sokağa çekmeye çalışan Gladio'ya karşı çok dikkatli olalım. Dolayısıyla bu anlamda dikkatli olmamız gereken bir dönemden geçiyoruz. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Özellikle videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.